Black bir kaviteler premolar ve molar dişlerin okluzal yüzlerinde açılan kavitelerdir. Bu kaviteler bütün pit ve fissürleri içerecek şekilde açılmalıdırlar. Black bir kaviteleri biz açarken dikkat etmemiz gereken birkaç nokta var. Birincisi, kavitemizin okluzal, okluzal genişliği tüberkül tepeleri arasındaki mesafenin bir bölü üç oranında olmalıdır. Kavitemizin derinliği ise bir buçuk iki milimetre civarında olmalıdır. Kaviteyi açmaya başlamadan önce tüberkül tepelerini ve açacağımız kavitenin sınırlarını işaretlememiz gerekir. Sınırları biz işaretlerken dört rehber nokta seçiyoruz kendimize. Birincisi e, distal triangular fossa, ikincisi mezial triangular fossa, üçüncüsü e, palatinal oluk, dördüncüsü ise bukkal oluk. Dört noktayı biz işaretleyip bu noktaları kavite, bu noktalarda kavite açıp bunları birleştirmemiz gerekiyor. Biz bu kaviteleri açarken üç farklı frezden yararlanıyoruz. Bunlardan birincisi birincisi rond frez. Rond frez ile kavitenin e, açtığım, e, çizdiğimiz noktalarda başlangıç kavitelerini açıyoruz. dört farklı kaviteyi açıyoruz rond frezle. Rondumuzun çapı bu arada bir milimetre. Dolayısıyla açacağımız kavitenin derinliği bu rondumuzun iki katı derinliğinde olmalıdır. Rondla biz kavitenin ilk kaviteleri açtıktan sonra onları e, fissür frez kullanarak birleştiriyoruz. Yani şurada dört kavite açtık. dört kaviteyi de e, fissür frezle birleştiriyoruz. Son olarak da tersine konik frez kullanarak, şöyle tersine konik frez kullanarak kavitemizin tabanını düzleştiriyoruz. Ayrıca e, tabana doğru biraz daha geniş açılı bir kavite açmış oluyoruz tersine konik frezle. Öncelikle rond frezle başlıyorum. Rond frezle dört farklı çizdiğimiz dört noktadaki başlangıç kavitelerini açıyorum. Öncelikle mezyalden başlıyorum. Mezyal triangular fossadan. Şöyle ilk kavitemi açtım. Tam rondun kaviteye yerleşeceği kadar olmalı derinlikte. Birazdan bunu daha da derinleştireceğiz. İkinci açacağımız kavite bukkal oluktaki kavite. Şöyle rond derinliğinde açtım. Üçüncü palatinal oluk kavitesi. Dördüncü kavitemiz ise distal triangular fossadaki kavitemiz. Hava sıkarak tozu alıyorum. Şöyle açacağımız dört kavite bunlar. Şimdi bu kaviteleri fissür frez ile birleştiriyorum.
Öncelikle distal ve palatinal kaviteyi birleştiriyorum. Herhangi birinden başlayabilirsiniz. Ben distal ve palatinal kaviteleri birleştirdim. Biraz hızlı hızlı hareketlerle tabanda basamak oluşmasını önlüyorum. İkinci olarak mezyal ve bukal kaviteleri birleştiriyorum. Kaviteleri açarken çok baskı uygulamamaya çalışın. Uyguladığınız baskı hem frezin ısınmasına sebep olur, hem de mikromotorun ısınıp bozulmasına sebep olur. Şöyle öncelikle iki kavitemi birleştirdim. Sonra palatinal ve bukal kaviteleri birleştiriyorum. Şöyle iki kavitemi birleştirdim. Sonra frezimi kavitenin mezyalinden distaline boylu boyunca gezdiriyorum. Şöyle şu anki kavitemin kabataslak hali bu. Dört farklı noktayı birleştirmiş oldum. Şimdi biraz bu kavitelerimi okluzalden genişletiyorum. Hem sınırlarımı daha düz hale getiriyorum, hem de kavitelerimi biraz genişletip tüberkül tepeleri arasındaki mesafenin bir bölü üçü olacak şekilde e, kaviteyi genişletiyorum. Bu arada frezimizin uzun aksı dişin paralel olmalı şöyle. Yani frez her zaman için dişin uzun aksına paralel olmalı çalışırken. Aksi durumda duvarlarınızdan biri iç bükey, biri dış bükey olur. Dolayısıyla kaviteniz biraz yan olmuş olur. Okluzal kuvvetler karşısında dayanıksız bir e, dolgu oluşturmuş olursunuz. Bu arada kavitemi çok hafif derinleştirebilirim. Çünkü ben rondu tam rond çapında ben açtım kaviteyi. Diğer frezlerle çalışırken ister istemez kavitem biraz derinleşeceği için e, ilk etapta tam iki milimetre boyunda açmadım. Her kullanacağım frezle çok az miktarda derinleştirmiş olacağım. Tabii her frezden sonra tekrardan kontrol ediyorum. Acaba kavitem çok mu derin oldu yoksa istediğim derinlikte mi diye. Şimdi rond frezle bir kontrol edelim kavitemizin derinliğini. Şöyle rond tamamen kayboluyor kavitenin içerisinde ve neredeyse rondun iki katı derinliğinde bir kavitemiz var. Hemen hemen her yerde. Dolayısıyla e, tekrardan daha da derinleştirmeye ihtiyacım yok. Şimdi ben e, tersine konik frezle kavitenin tabanını düzleştireceğim. Kavitenin tabanı düzleşince muhtemelen e, istediğim derinliğe gelmiş olurum.
Tersine konik frezin iki avantajı var bize. Birincisi, e, frezin taban kısmı geniş olduğu için kaviteyi oluştururken taban kısmında basamak oluşmamış olur. İkincisi ise biz her zaman için kavitemizin taban kısmının oklüzalinden biraz daha geniş e, dar olmasını isteriz. Pardon, biraz daha geniş olmasını isteriz. Böylece e, yapacağımız dolgu için ekstra bir tutucu alan oluşturmuş oluruz. Şöyle öncelikle kavitenin duvarlarına hafifçe temas ederek kavite boylu boyunca ilerliyorum frezimle. Bütün duvarlarına temas edecek şekilde olmalı. Frezin tersine konik olduğu için kavitenin tabanı biraz daha geniş, oklüzal yüzü biraz daha dar olur. Bu bize ekstra tutucu alan sağlamış olacaktır. Biraz daha hızlı hızlı hareketlerle kavitenin tabanının düz olmasını sağlıyorum. Havayla bütün tozları alalım. Evet, şu an için kavitemizin sınırları böyle. Keskin sınırlar var mı? Desteksiz mine dediğimiz sivri kenarlar var mı? Onları kontrol ediyorum. Şimdi kavitenin derinliğine bakıyorum. Evet, rondumuzun tam iki katı derinliğinde bir kavitemiz var şu anda. Yani ekstra bir derinliğe ihtiyacımız yok. Şu noktada çok ufak bir sivrilik var. Biz bu kadar sivri köşeler istemiyoruz kavitelerde. Çünkü bu sivri noktalar oklüzal basınçlara karşı dayanıksızdırlar ve kırılırlar. Bunlar kırılınca orada küçük bir kavite oluşur. Gıda sıkışmasından dolayı orada sekonder çürük oluşur. Frezimle oraya hafifçe yuvarlatıyorum. Evet, şöyle sivri kenara almış oldum. Kavitenin bütün sınırlarını kontrol ediyorum çok hafif bir şekilde, çok baskı uygulamadan. Evet, kavitemizin sınırları bu şekilde. Tüberküller arasındaki mesafenin bir bölü üçü genişliğinde, derinlik olarak yaklaşık iki milimetre derinliğinde ve bütün fisürleri içecek şekil, içerecek şekilde kavitemizi açmış olduk.